Bir daveti geldi bizim için. yirmi dördüncü Türk Dünyası Çocuk Şöleni İstanbul'da olacak. Ee, Kerkük'ten de öğrenciler istediler katılsın. İşte biz de bir ayda hazırlık gördük. Ee, on iki çocuğu, altı kız, altı erkek e, öğrenciler ilkokuldan on iki yaşında, on üç yaşında bu kadar yaşları katılacak. İnşallah güzel bir faaliyet, güzel bir Türkmen folklorunun e, manisiyle rahmetli e, Mehmet Kalay'ı hele hele verin boyuna. Bu maniyle katılacak, e, hele e, ekibi bunu, bunu oynayacaktı. Ondan sonra ikinci e, manimiz e, rahmetli Yunus Demirçi'den e, bestesini özü yapıptı. Sözü de rahmetli Allah affetsin Ahmet Oturakçı'nındı. Aman bizim yar, aman canım yar. E, bununla yarışmaya katılacaktı Kürt makamına taban. E, inşallah e, başarılar dilerim bütün öğrencilere. Buradan gideceğiz inşallah Kerkük'ü Türkmen elini temsil edeceğiz İstanbul'da inşallah e, üzere kadar orada.